You hid behind. Oh, your mask.
Merhaba, ben Necla Şölen. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte kalıpsız, beli lastikli beş kat büzgüden oluşan bir etek dikeceğiz. Bunun için iki metreye yakın, yani bir buçuk ile iki metre arası boyunuza göre değişiyor bunun ölçüsü de. Ona göre alacağınız bir kumaş. Benim tercihim viskon oldu çünkü dökümlü dursun. Şöyle şöyle böyle güzel minik böyle mavili, yeşilli, pembeli küçük küçük çiçekler olan bir viskonumuz var. Bunun için bize, bunu dikmek için bize kalıba ihtiyacımız yok. Sadece kalça ölçümüzü ve eteğimizin nerede bitmesini istiyorsak, işte diz altı, midi boy ya da işte yere kadar, işte ayak bileğine kadar gelecek olan ölçüyü almanız sizin için yeterli olacak. Bu kadar. Şimdi başlayalım. Kumaşımı yakından görmek isteyenlere, ışık tabi etkiliyor biraz da. Artık akşam saatleri oldu. Ee, şimdi nasıl yapacağımı önce bir kısaca şöyle görsel olarak anlatmak istiyorum. Benim e, eteğimin boyu, eteğimin boyu seksen santim olacak. E, bel ölçüsü olarak kalça ölçüsünü alacaksınız. Çünkü burası lastik olacağı için e, kalçadan geçmesi lazım. E, kalça ölçünüz kaçsa onu alıyorsunuz. Sonra e, bu seksen santim, bu eteğim beş katlı olacaktı ya, en alt katı daha kısa. Bu diğer e, dördü de birbirine eşit yapacağım. E, bunun için de seksenden e, işte şey yapmaya çalıştım. Kaçar kaçar yapayım diye. yirmi santim falan yapsam olmuyor. E, hesapladım işte on yedi, on yedi, on yedi, on yedi santim. Bu dört parçayı da on yedi santim yapacağım. En son sırayı da on iki santim yapacağım. Genişliğini, şöyle genişliğini on iki, bunların on yedi olacak. O şekilde yaptığım zaman seksen santimi buluyorum yükseklik olarak. Siz de böyle göz kararı ayarlayabilirsiniz. Atıyorum eteğinizin boyunu siz doksan santim istiyorsanız bunları yirmi, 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 yirmi yaparsın. Bu seksen yapar dört parça. En son sırayı da on yaparsın, doksan olur mesela. Yani bunu ayarlamak daha küçük ya da işte bir tanesini çıkarırsın. E, büzgünün bir tanesini hiç kullanmayın mesela. on yedi santim değil de otuz otuz yapın ya da yirmi beş yirmi beş yapın. Size kalmış bu büzgülerin ayarlarıyla oynamak. Eşit, büyüklük, küçüklük, bunlar hep böyle e, ufak tüyolar. Yani bir şeye sabit kalmayın. Bence e, her zaman kendinizi deneyin. E, şimdi ne yapacağım? Bu kalça ölçüsünü ben aldım. Kalça ölçüsünü hafif şurayı biraz evaze büyüteceğim. Yani kalça ölçüsü buysa yanlardan yaklaşık bir üçer santim daha şöyle bir e, V gibi aşağıya, yani A gibi açılacak böyle. Sonra bu ölçüyü, bu ölçünün bir buçuk katı kadar parçayı ekleyeceğim. Bu şu on yedi santimlik enindeki kumaş var ya, şu ölçünün bir buçuk katı olacak. Ona büzgü vereceğim, hafif takacağım. Bir haftaki önce, hatta şu anda üstümde görmüş olduğunuz bu elbise, Bu elbiseyi geçen hafta nasıl diktiğimi anlatmıştım. Bu da ondan kaynaklanarak bu sefer etek formunu dikeceğiz hep birlikte. Şimdi benim önce büzgülerini yapmam için o parçaları yapmam lazım. Bunu çok basit. Ee, şimdi böyle düz kumaşlarda düz kesebilmek için dikkat ederseniz kumaşçılar da böyle yapar. Ee, kesecek yeri kadar işaretler ve ondan sonrasını yırtarak keser. Ee, ben de öyle yapacağım. O zaman daha eşit oluyor. Çünkü ne yaparsam yapayım e, makasla çok e, düzgün kesemiyorum. E, bu sefer oynamalar oluyor. Güzel durmuyor. Sevmiyorum. Şimdi e, eteğimizin enleri, yani o her bir parçanın eni on yedi santim olacaktı. Ben onu yirmiden keseceğim. Üstten ve alttan dikiş payını koyarak e, işte on yedi santimi yirmi hesaplayarak parçalara ayıracağım. Hesapladım. Bana altı tane parçaya ihtiyacım var. Şöyle yapıyorum. Ay, gözükmedi galiba. Şöyle göstereyim. İleride göstereyim. Şöyle ölç, ölçeceğim. Şöyle yirmi santimi bulduğum yerde şöyle hafif bir çıt atıyorum ve ondan sonra şu şekilde en sevdiğim ses. Aynı bu şekilde altı tane parça keseceğim. E, kalça ölçümüzü almıştık. Kalça ölçüsünü e, ikiye bölüyorum. Şimdi kumaşı ortadan ikiye biraz fazla katladım. Ön arka bunda olmayacak. Kumaşın tam orta noktası katladıktan sonra, yani bunu e, kenarları hafif şey gelsin diye üç santim kadar büyüteceğim dedim ya. E, kalça ölçüme üç, üç, altı santim daha ekliyorum. Normalde burası onu veriyor. yüz altı santim. E, e, ama kalçam yüzdü. O yüzden şuradan şöyle üç santim giriyorum. Şuradan da üç santim gireceğim. Yani şuradan itibaren kalça ölçüsünü normalde şu. Şöyle bunu cetvelle çizeceğim. Hafif üç santim büyüteceğim dedim. Şöyle. Yani şunu da şu şekilde üç santim açacağım. Bu şekilde üst kısmı buraya lastik takacağız. Lastik takacağımız için bu kalçamıza e, tam belimize oturacak. Burası kalçaya oturacak bu kısım ve bundan sonra büzgüler başlayacak. Şimdi keseceğim.
Hatta şöyle yapabilirsiniz. Eteğinizi dörde katlarsınız, üst kısmı, beden kısmını. Katladıktan sonra şöyle kalçanızı ölçün. Ama bel-, e, kalçanızı ölçtüğünüz ölçünün dörtte birini buraya koyun. İşaretleyin ve bunun aşağı bitiş noktası burası. Bu şekilde keseceksiniz. Bu şimdi bize üst bedeni verdi. Şimdi bunun altını ölçeceğim. Şimdi bunun öncelikle iki yanını dikeceğim. Sonra bu alt kısmını ölçüyorum. elli altı iki ile çarpıyorum. yüz on iki yaptı. yüz on iki santim. Ama ben, e, yüz on iki santim birebir yapmayacağım. Yani çok fazla büzgü istemiyorum. O yüzden sadece şu bir kırklığı, yani bir boy, bir eni sadece hafifçe üst kısma bunu gereceğim. Ondan sonra iki üç kat şekilde büzgüleri yapıp aşağı doğru ineceğiz. Eteğimizin parçaları bitti. Gördüğünüz gibi üst kısım bu tek kat, yani tek boy, on yedi santim, üst ve alt dikiş paylarıyla yirmi santimlik tek boy. Yanını sadece birleştirdim ve e, tek bir şeyi elde ettim. Tek bir parça elde ettim. Bu birinci kısım. İkinci kısım iki boydan oluşuyor. Bunda iki boyu ekledim birbirine. Şöyle gördüğünüz gibi yan yana ekledim. Bu e, üç, üçüncü sıra, pardon dördüncü sırada bu üç boy. Bu üç boy. Bu da en son sıra. Bu biliyorsunuz daha kısaydı. E, bu işte on iki santim dikiş paylarıyla birlikte on beş santimlik. Bundan e, kumaşın eni bir kırk, bir kırklıktan e, boy bir kırktan dört tane bir kırkı yan yana koyun. Boyu e, eni yirmi santim. Pardon, boyu. E, şimdi bunları sıra birleştirmeye geldi. Ne yapıyoruz? E, büzgü ayağında üst kısımlarını büzeceğim ve ondan sonra birleştireceğim. Makinamın büzgü ayağını gene taktım. Şöyle göstereyim büzgü ayağını. Büzgü ayağını taktım. Ondan sonra ayarlarımı e, kumaşımda önce denedim. Ayarlarını bu şekilde yaptım. Kalınlık ve incelik ayarlarını ve e, büzgülerini, o bütün o parçaları, gördüğünüz bütün parçaların öncelikle büzgülerini çekeceğim. Bu ayağı sonra çıkartacağım. Çünkü bu normal dikiş ayağına takıp birleştirmeleri yapacağım. Büzgü ayağını yap.
Şu şekilde gördüğünüz gibi büzdüm. Ee, isterseniz daha kalabalık, e, kabarık bir etek yapmak istediğiniz zaman büzgü ayarını e, daha sıkıya alabilirsiniz. Ama ben çok fazla böyle bire bir buçuk olsun, çok kabarık etek olmasın, hafif büzgüsü olsun diye e, büzgüyü çok yapmadım. Hatta elimle yer yer böyle büzgüyü açtım. Şimdi diğer parçaları yapacağım ve birleştirmeye geçeceğiz. Fırfırlarımı, yani büzgülerimi büzdüm. Gördüğünüz gibi kat kat. Bu ilk katımız. Bu korsaj olarak kullanacağımız kısım. Şimdi bunu buna eklemeye geldi. Şöyle zaten ölçüsünü gördüğünüz gibi denk geliyor. Bunu bu şekilde koyuyorum. Ve şöyle kendi üstünde ters takla atıp üst kısmı içeriye alıyorum. Şöyle ve şimdi bunu iğneleyeceğim. Eşit olduğu için sorun yok. İğnelemeyi bitirdim. Bu iğnelediğim büzgülü yer. Bu büzgü adımından şöyle bir milim kadar aşağısından normal makineyle dikiş dikeceğim ve sonra burayı overlock çekeceğim. Böylelikle ilk kanat bitmiş olacak. Yani ilk büzgülü kısım şöyle gözükecek, bitecek. Ondan sonra e, ikinci sırayı yapacağım. üç, dört, o şekilde diğer e, büzgü katlarını da tek tek aynı yöntemle bağlayacağım. En son olarak da beline lastik takmayı göstereceğim. Eteğimiz genel anlamıyla bitti. Bu korsaj kısmı. Burası bir, iki, üç ve on beş santimden oluşan fırfırı. Şimdi bir tek etek ucu kaldı. Etek ucunu şöyle e, çevireceğim ve dikeceğim. Sonra bir de lastiği kaldı. E, bel yetmiş, belin ölçüsü yetmiş. yetmiş olduğu için e, şeyden lastiğini yaklaşık bir işte altmış beş santim kadar kestim. Çünkü bu iki tarafını önce bir dikeceğim makinede. Ondan sonra bunu e, belin, bele gererek bu e, üst kısmı dikeceğim. Onu göstereceğim. Şimdi gelelim göstermeye. Lastiği önce kendi zikzak ayarıyla, makinenin zikzak ayarıyla lastiği diktim, birleştirdim şu şekilde. Sonra diğer videolarda da göstermiştim. Lastiği dört eşit şekilde bir yerlerine iğne koyuyorum. dört eşit şekilde bölüyorum. Aynı şekilde eteğini de dört eşit şekilde tutturuyorum onlara. İki yanlar, İki ön ve arka ayağı da eşit şekilde. Sonra bunu şimdi böyle bir çeyrek dilimi böyle gereceğim. Böyle gerdiğim yerde burayı e, overlock ile hem burayı toplamış olacağım şu uç kısmı, hem de bu e, lastiğe dikmiş olacağım. Overlockla bunu dikeceğim burasını. İsterseniz overlock'unuz yoksa düz dikişle de bunu e, gererek makinede bunu gereceksiniz. Daha önce göstermiştim. Dikeceksiniz. Önce overlockla burasını dikeceğim. Bittikten sonra bu şekilde çevireceğim. Normal makineyle de burayı dikeceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle geriyorum. Şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi tutturmuş oldum lastiği. Şimdi bu e, lastiği overlockla kumaşa, eteğin beline diktim. Ama şu görüntü güzel değil overlock'un. O yüzden şimdi bunu böyle tekrar gereceğim. Aynı şekilde gergin bir şekilde şöyle katlıyorum. Önce katlıyorum. Şöyle geriyorum. Tekrar e, makinenin zikzak ayarında ama düz çizgisine getireceğim. Sıfıra getireceğim. Bu zaman zikzak olmuyor. Böyle de dibinden bu lastiğin şu birleşim alt kısmı var ya, yani oradan bir dikişle lastiği sabitleyeceğim. Lastiğimiz bitti. Gördüğünüz gibi buradan bir diktim. Dikince böyle oldu. Arkaya da etiketimi koydum. Şimdi mankenimizin üstünde görelim. Eteğimiz bitti. Büzgülü. Gayet rahat ve beli lastikli. Fermuarı falan gerek yok. Gerek olmadan yaz için ideal üfür üfür bir etek ile videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerle.